Merhaba. Bugün bakla püresi için önce baklalarımızı ayıklayacağız. E, taze baklaları ayıklamak için isterseniz böyle ortadan ikiye ayırıp içindeki baklaları çıkarabilirsiniz. Ya da şu kenarından bir yerden girip yanlarından bunu iyicene açıp, birinci metodu ben daha kolay buluyorum. Baş parmağınızla içinden geçirerek taze baklaları ayıklayabilirsiniz. Baklaların dış kabuklarını soyduk. Ee, şimdi bunları e, blanch etmek istiyoruz. Blanch etmek demek e, kısa sürede bunları kaynar suya atacağız. Önce suyu kaynama noktasına getiriyoruz. İçine biraz tuz atıyoruz. Daha sonradan e, baklaları ekledikten sonra yarım saniye ile bir buçuk dakika arası bunları haşlayıp arkasından hemen pişmesinin durması için buzlu suya atacağız. İç kabuklarını çok daha rahat soyabilir hale geleceğiz. Şimdi e, bunları haşlamak için ocağa geçiyoruz. Evet, bunlar artık bir dakika oldu. Bunları hemen buzlu suya atıyorum. Evet, şimdi haşladığımız baklaların e, iç kabuklarını soyacağız. Bunu da şu şekilde şuradan bir delik açıp fıt diye alttan elinizle ittirdiğiniz zaman çok rahat soyuluyor. Renkleri şahane. Baklalar genelde toprağı inanılmaz besleyen bir e, bitkidir. Azot veriyor toprağa. Bu nedenle toprakta da e, koruma bitkisi olarak da çok kullanılıyor. Toprağı beslemek için arada e, veya istenmeyen otların çıkmasını engellemek için. E, insan için de çok faydalı e, bir gıda. Vitamin ve mineral açısından çok zengin. Ayrıca da e, çok yüksek bir protein ve lif kaynağı. E, bahar aylarında e, çıkıyor bakla ve mevsimi de kısa. E, baklaya yakışan diğer tatlar bezelye, kuşkonmaz, e, kuru acı biberler de güzel yakışıyor. Beyaz peynir, limon, zeytinyağı. Onun için bunları aslında bu şekilde hazırladıktan sonra içine biraz yağ, biraz limonla beraber parlatıp mesela bir e, mozzarella tabağının üstünde koyabilirsiniz. Salatalarınıza ekleyebilirsiniz. Değişik tahıllarla, siyah pirinç, değişik bulgurlarla yaptığınız kısırlara, Buda bowl'lara ekleyebilirsiniz.
Farklı çeşit işte kabak çekirdeği, yeşil e, çekirdekler, pirinçlerle birleştirerekten, diğer sebzelerle birleştirerekten basit bir sosla çok güzel bir salata veya yemek elde edebilirsiniz. Bunları da bu şekilde hepsini soyacağız şimdi. Daha sonradan bakla püresinin yapımına geçeceğiz. Baklalarımızı da ayıkladık. Bunları ayıkladıktan sonra püre için gerekli olan malzemeler biraz zeytinyağı elli mililitre kadar, yüz mililitre beyaz şarap, herhangi bir beyaz şarap olabilir, e, sek beyaz şarap, üç dört dal taze e, kekik, bunları yapraklarını ayıklayacağız. Yapraklarını ayıklanmış on on beş gram nane. E, ben bakla ayırdım süs olarak kullanmak adına. Birkaç tane yine nanenin bebek yapraklarından ayırdım süs olarak kullanmak için. E, avokado gerekecek, bir avokado püreye, akbiber ve tuz. Önce e, şarabı çektirerek başlıyoruz. Şarabı bir sos tenceresine alacağız. Şimdi ocağa geçiyoruz. Şimdi şarabımın altını açtım. Önce kaynama noktasına getirip daha sonradan altını biraz kısacağım. Bunun dörtte üçü uçana kadar çektireceğim şarabı iyicene. Konsantre edeceğiz şarabı. Şarabım kaynamaya başladı. Şimdi bunun altını biraz kısıyorum. Orta ila kısık ateş arası bir yere alıyorum ve iyicene çekene kadar bekleyeceğim. Evet, şimdi şarabım iyicene çekti. Şu kadar kaldı. Azıcık daha bunu çektireceğim. Ve bu kafidir bizim için. Altını kapıyoruz şimdi. Şimdi çektirdiğimiz şarabı bir blender haznesine alıyoruz. Üstüne baklaları ekliyoruz. Su birikmiş olabiliyor. elli mililitre kadar zeytinyağı ekleyeceğiz. Normalde aslında bu tereyağıyla yapılan bir tarif, fakat ben biraz daha sağlıklı olması adına zeytinyağı kullanıyorum. Buna şimdilik bir yarım avokado ekleyeceğim. Bakacağım kıvamına, ona göre diğer eklemelerimi yapacağım ve doğradığım taze nane ve kekik yapraklarını ekliyorum. Demin malzemelerin arasında saymamıştım fakat biraz şeker de koyacağım. Baklaya çünkü şeker çok yakışıyor. Birazcık akbiber ve biraz tuz. Tuzu hep azdan çoğa koyarsanız tada tada istediğiniz lezzeti elde edene kadar ekleyebilirsiniz. Sonra geri döndürmesi zor oluyor. Şimdi bunları blenderda çekeceğiz.
Yanlarından spatula ile ittirip biraz daha blenderda karıştıracağım bunu. Bir de tadına bakalım. Biraz daha zeytinyağı ekleyeceğim. Ve biraz daha tuz. Evet, tadına baktım. Gayet güzel fakat biraz daha limon eklemek istiyorum ben. Biraz daha asidik olsun istiyorum. Yine limonu da azdan çoğa. Tadına bakıyorum. Süper. Şimdi bunu eğer isterseniz e, bir süzgeçten tekrar geçirebiliriz daha yumuşak olması için. Ya da olduğu gibi bu şekilde kullanabiliriz. Şimdi tabaklamaya geçiyoruz. Ee, şimdi püremiz hazır. Gördüğünüz gibi biraz sıvı kıvamda. Ee, bunu biraz daha istediğiniz gibi koyu yapabilirsiniz ya da daha sıvı kıvamda yapabilirsiniz. Nasıl tercih ediyorsanız, nerede kullanacağınıza da bağlı. Püre olarak yiyecekseniz tabii ki biraz daha koyu olmasında fayda var. Fakat sos olarak kullanacağınız zaman biraz daha sıvı olabilir. Bunu dengelemek için içindeki sıvı ve katı ürünlerin dengesiyle oynayacaksınız. Daha katı olması için biraz daha fazla bakla eklenebilir. Daha sıvı olması için isterseniz biraz e, sebze stok eklenebilir veya zeytinyağını daha bol kullanabiliriz. E, bunu herhangi bir e, başka bir ürünün yanında verecekseniz, yani bu bir protein olabilir, balık olabilir, e, kuzu pirzola olabilir ki kuzu pirzola ile çok yakışıyor. Ben o şekilde denemiştim ilk yaptığımda. O zaman hani süslü bir tabak yapmak istiyorsanız bir kaşık yardımıyla şöyle bir pirzolanın yanına hani bir sos kıvamında yapabilirsiniz bunu. Veya bunu olduğu gibi bir püre halinde de sunmayı tercih edebilirsiniz. O zaman bunu olduğu gibi bir tabağa döküp püre olarak yenecekse tabii önceden de dediğim gibi biraz daha koyu kıvamda hazırlanabilir. Şu şekilde biraz daha tabağa yayıp biraz zeytinyağından renklendirmek için hop. <laughs> Daha sonra üstüne minik Baklaları rastgele yerleştirebiliriz. Süsleme amaçlı. Aslında buraya zeytinyağı dökülmesi iyi oldu. Arada bir çünkü kesme tahtalarınızı bu şekilde yağlarsanız çok daha güzel oluyor. Bir bakım oluyor onlara da. Evet, bunlardan biraz daha koyalım. Şöyle bir dikey vaziyette de koyabilirsiniz şık durması için. Hatta şef cımbızı edinebilirsiniz. Böyle süslemelerden hoşlanıyorsanız pek bir havalı oluyor o zaman. Daha sonra üzerine bebek nane yaprakları ayırmıştım. Buzlu suda şoklarsanız çok daha diri ve canlı duracaklardır. Ee, doğranmış nane de koyabilirsiniz. Üstüne biraz serpiştirebilirsiniz. Biraz limon kabuğu rendesi renk versin diye serpiştirebilirsiniz. Artık gerisi sizin isteğinize kalmış. Afiyet olsun.